Bu bir korku oyunu videosudur. S- e, epilepsi ya da epilepsi hastaları olan bu videoyu geçebilir. O zaman başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Five Nights at Freddy's ikiye başlıyoruz ama telefondayım. Telefonla başlıyorum. Ben Google'dan yükledim valla. Videosunu da çekerim belki. Oyunu yüklediğim anda böyle oyun full bitmiş olarak başladı. Custom Night falan var böyle. Ee, sıfırdan FNAF ikiye telefonla başlıyoruz işte. O zaman New Game diyerek başlayalım. Help Wanted. Grand Reopening. Birinci geceden başlıyoruz. Şu an başladık. Ben bu oyunun videosunu izledim. Sonra özendim, dedim yükleyeyim ya. Çok eğlenceliymiş. Ben de dedim yükleyeyim. Yalnız şu an isterseniz videodan çıkabilirsiniz. Çünkü bu bir korku oyunu. Ve e, şurada hani Freddy'nin posteri var ya. Freddy'nin burnuna tıklayınca ses çıkıyor. <laughs> Yalnız bilgisayarda oyunda böyle masada böyle oyuncak peluşlar yok. Ama burada var. Burada müzik kutusu var gördüğünüz gibi. Burada animasyon, animatroniklerimiz var. Toy. Burada da eski FNAF birden kalmalar var. Bak şuradaki kutuda var ya arkadaşlar. Şu kutunun içinde puppet var. Pipet var içinde. Biri gelirse hemen maskeyi takıyoruz. O oyun birazcık kasıyor ama. Neyse.
Annem börek mi yapıyor lan? Börek yapıyor herhalde. Koku geliyor. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ha, müzik kutusu azalıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu sarmamız gerekiyor. Ee, biliyorsunuz bugün otuz bir Aralık ve ben bu videoyu otuz bir Aralık'ta çekiyorum. Komik olabilir ama ama öyle komik diye geçmeyin çünkü bu video iki bin yirmi üçün son videosu. Bundan sonraki videolarım iki bin yirmi dörtte olacak. O yüzden iki bin yirmi üçe buradan geri bakış. Yalnız saat iki, hala hiçbir şey yok. Ee, tavşan. Ha, tavşan burada. Müzik kutusunu da saralım bu arada. Aha. Ses gelmeye başladı. Burada Mangle var. Chica gitti. Chica bu kamerada şu an. Tavşan kamera ikide. Vent'ten gelebilir her an. Freddy de yok. Müzik kutusunu saralım. Ee, bu oyun yani biraz korkunç olduğu için sadece birinci geceyi tamamlarız, o kadar. Bir gece de kaç dakikaysa artık abi. Onu da öğrenmemiz lazım ha. Yoksa şarjı bitiyor. Yoksa yani on beş dakika çekiyorum videoyu. O tavşan geliyor. Chica hala burada. Aha. Chica önümüzde şu an. Gördüğünüz gibi. Işığı çok da harcamayacağım çünkü sol üstte gördüğünüz gibi flashlight'ımız var. Tavşancık gitti.
Saat dört şu an. Chica orada. Freddy nerede hiçbir bilgim yok. O Freddy. Chica mı geliyor? Yine tavşancık geliyor. Yalnız saat beş. Birinci geceyi bitirebiliriz her an. Ama daha yeni beş oldu ya. Hemen bitmez. Tavşan. Bu sefer de Chica mı geliyor? Evet. Sürekli mesaj geliyor. Sen hala ben değil misin? Yeah. İlk gece bitti. Hayır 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 hayır. Çıkmak istiyorum. Çıkış var mı abi? Çıkış var mı? Videoyu bitireceğim de. Çıkış yok sanırım. O zaman videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu F NAF ikinin birinci gecesiydi. Ee, videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese görüşürüz.